Öncelikle rakibimiz Adana'yı tebrik ediyorum. Buraya kadar çok iyi bir mücadele sergilediğini düşünüyorum. Rakibimize iyi çalışmıştık. Öncelikle burada işi dolayısıyla olamayan İlker Şentürk baş antrenörümüze emekleri için teşekkür ederim. Diğer teknik ekibimize ve idare ekibimize de teşekkür ediyorum. Şampiyon olduk, mutluyuz. Darısı birinci lig şampiyonluğuna diyelim.
Yani birinci lige şampiyon olarak çıkmak tabii ki ikinci lige göre daha iyi. Biz de iyi bir oluşum oluşturduk burada. Gerek yönetim kadromuz, gerek oyuncularımız. Hepsi İstanbul'da işte Cent, Beşiktaş gibi köklü kulüplerin, köklü yatırımların sporcuları. Hep beraber bu işi güzel de bir maç oldu. Ve Adana'ya da tebriklerimizi sunuyoruz. Çok güzel bir ikinci lig seviyesi üstü bir karşılaşma izlettiğimizi düşünüyorum.
Şimdi öncelikle bütün sporcu kardeşlerimin hepsini tek tek kutluyorum yürekten. Tamamen kendi altyapımız, kendi jenerasyonumuz olan bir ekip. Artık birincilikte mücadele edecekler dediğiniz gibi. Bunu hak ettiler. Maçın içerisinde zaten herkes gördü. Çok güzel bir maç oldu. Neredeyse birincilik seviyesinin üzerinde bir maç oldu. İzleyenleri keyifli anlar yaşattıyssak ne mutlu bize. Takımım adına, şehrim adına herkese çok teşekkür ederiz. Gelenlere, izleyenlere, bize destek verenlere, şehrimize özellikle. Bundan sonra da tekrardan en baştan altyapımızda tekrar mücadele etmeye devam edeceğiz. Birincilikte de kendi çocuklarımızla, öz kaynaklarımızla devam edeceğiz. İnşallah sonu bir dahaki sefere şampiyonluk olur. Ama çocuklarımı tekrardan yürekten kutluyorum. Bize bu imkanı sunan federasyona da, şehrimize de çok teşekkür ediyoruz.
Çok çalıştık, çok hazırlandık. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. İyi emek verdik. Bugün de mücadelemizi gösterdiğimize inanıyorum. Denedik, olmadı. Başka zaman daha güzel yerlerde olacak inşallah. Herkesi kutluyorum. Federasyona teşekkür ediyorum. Güzel bir proje, güzel bir saha bize sundukları için. Teşekkürler.
Geçen yıl oluşmuş olduğumuz bir takımız, zaten altyapımız falan da vardı ama bu bölgesel ligden ikinci lige. İkinci ligde kendi grubumuzu lider olarak tamamladık. Playoff'un ilk ayağı Sivas ilinde düzenlendi. Dörtlü gruplarda. Orada rakiplerimizi yenerek zaten dört takım birinci lige yükseliyordu. Onlardan bir tanesi de biz olduk. Bütün maçlarımızı kazanarak Final Four'a geldik. Burada da 2 gündür sizin organizasyonunuzda çok güzel bir organizasyon oldu. İlk maçımızı kaybettik ama ikinci maçımızı kazanarak üçüncü olarak turnuvayı tamamladık. Seneye birinci ligde Artvin'de, Güzide ilimizde birinci ligde müsabakalara devam edeceğiz. İnşallah her kulübün isteğidir Süper Lig'de mücadele etmek. Bakalım kendi imkanlarımızı zorlayarak sporcu kardeşlerimizle beraber Süper Lig'e çıkmak için mücadele edeceğiz.
Tebrik ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sivas'ta güzel maçlar oynadık. Özellikle birinci ayak oradaydı gruptan. Zorlu maçlar yaşadık ki gerek Sivas'ta gerek burada turnuvanın en genç ekibiyiz ki bizim amacımız şu.
Gerek Beykoz Süper Lig'deki takımımıza iyi sporcular yetiştirmek ve milli takıma da iyi sporcular yetiştirmek. Bu arada bizim amacımız birincilikte niye olalım? Daha çok maç, daha kaliteli maç ve alttan gelen çocuklarımız var. Onların daha kaliteli çok maç yaparak yukarıya hazırlamak. Özellikle buradan gerek Beykoz Belediye Başkanımız ki spor kültürünü Beykoz'a çok iyi oturtan, spor müdürlüğümüzde çok çalışan kıymetli arkadaşlarımız var. Handbole daha da önem veriyorlar ve şu anda Beykoz'da herkesin belki de gıptayla bekledi ve imrenerek bizleri izledi. Yeni bir spor salonumuz yapılıyor. Bize daha güç katacak. Yaklaşık bir 20'ye yakın okulumuz da var Beykoz'da. İlkokul ve ortaokul. Şu anda inanıyorum ki 3-4 sene sonra orada handbol fabrikası kuruldu ve çocuklar daha geniş altyapıyla beraber daha güzel sporcular yetiştireceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Sivas'ta güzel grup maçları geçirdik. Oradan çıkmayı başardık ve birinci lige çıkmayı garantilemiştik. Buraya güzel amaçlar için geldik aslında. Güzel handbol oynamak için geldik. Fakat takımımız genç olduğu için diğer takımlara göre birazcık tecrübesizlik oldu. Yani maçlar kaybettik ama bu yani hiçbir şeyin sonu değil bence. Daha iyi kenetlenip birbirimize. Seneye inşallah birinci ligde daha güzel maçlar çıkartacağız ve daha ileri gideceğiz.